Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa denk gelenler için kendimi tanıtayım. Merhaba, benim adım İlksu. Bu kanalda Work and Travel Amerika süreçlerimi anlatıyorum. Arada bir de böyle gittiğim ülkelerden videolar da koyuyorum. Ama temel olarak Amerika'yı anlatıyorum. Daha öncesinde iki kere Amerika'ya gittim. Work and Travel yaptım. Bu sene de tekrar gideceğim yine. En çok merak edilen konu tabii ki de en en hatta en çok merak edilen konu. Ne kadar para kazanıyorum ve çok para kazanmak için neler yapmanız gerekiyor? iki bin yirmi iki taktikleri falan diyebiliriz bunu. Ben daha önceden bu konuyla alakalı bir video atmıştım iki bin on dokuz senesinde. Çok fazla mesaj almıştım o videodan sonra. Teşekkür ederim, böyle yapacağım. Hani bilmeyenler için çok böyle essential bilgilerdi. Şimdi iki bin yirmi ikisinde böyle bir fiyatları da update geldi. Bu videoda update gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de tabii ki de ne kadar kazandığımı herkes çok merak ediyor. Öncelikle videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer bu videonun sonunda bu video size yarar sağlıyorsa beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, yarar sağlamadıysa beğenmeyin. Onu da söyleyeyim. <laughs> Öncelikle hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi davranıp size böyle kısaca benim ne yaptığımı, nereye gittiğimi anlatacağım. Ben Montana'ya gittim. Bölgeyle alakalı söylemek istediğim çok fazla şey var ama onun konusu bu değil şu anda, bu video değil. İlk olarak busserlık yaptım. Busserlığı beğenmedim. Deli working yaptım. Deli working'den çıktım. Otelde resepsiyonistlik yaptım ki çok sevdiğim bir işti. Ve aynı zamanda otelde, bu çok sayılmaz ama böyle bir haftalığına şey denemiştim. E, houseman'lık denedim. Bir de bir günlük housekeeping maceram var. Onda da para kazandım bu arada. Bir sürü yerden böyle para akışı oldu ama olmadı aynı zamanda. Ben iki aylık bir çalışma sürecine girmiş, girmek zorunda kaldım. Çünkü ben iş değiştirdim çok fazla kere. Yani bir tanesinde de temel ana işimden çıktığım için iki hafta böyle bir boşta kaldım Amerika'da. Bir de zaten okulumdan dolayı geç gidip erken döndüğüm için iki haftada orada bir kaybım oldu. O yüzden e, ama yani bu yaptığım şeyi en başından itibaren yapsaydım çok güzel paralar kazanacaktım ama tabii ki de her şey zaman alıyor ve bir şeylerin rayına oturması da benim için böyle zaman ol <laughs> zaman aldı. İlk işimden başlıyorum. Ben ilk başta gittiğim zaman Montana Whitefish'te busserlık yaptım. Hatta restorana da söyleyeyim, Abruzzo. Hiç tavsiye etmiyorum. Gerçekten çok kötü bir yer yani, not alın, bir yere asla gitmeyin. Ağır şartlar altında ve çok az bir paraya çalıştığımı hissettim. Ve zaten konaklaması da çok pahalıydı ve çok kötüydü. Abruzzo'ya gitmeden önce ben on dolar artı tip olarak anlaştım ve sahibi demişti ki işte e, tiplerle birlikte yirmiye falan denk gelir demişti ve ben şöyle düşündüm. Normal bir minimum çalışma saati bir işten kırk saat haftada. kırk ile yirmiyi çarpınca işte sekiz yüz dolar. Aa, çok iyi para. İşte ikinci işte bulurum. Ondan da mesela bir işte sekiz yüz alsam bin altı yüz dolar haftalık, çok iyi para şeklinde düşünmüştüm. Ta ki bu işveren bana kırk saat değil yirmi beş saat veriyordu ve iş o kadar hani zordu ki yani arkadaşlar, busserlık aşırı zor bir meslek. Hani eğer giden varsa çok zor yani, aşırı zor, yorucu. Sürekli bir şeyler kaldırmak, sürekli işte e, Sürekli dönüp dolaşmak, hani size onun için para veriyorlar evet ama çok zordu ve ben çok zorlandım ve hani işin şey komik tarafı, adam bana kırk saat niye vermiyor diye isyan dahi etmedim. Çünkü bir bildikleri varmış yani yirmi beş saat işte günde beş saat çalışıyorsunuz, işte iki günde tatiliniz oluyor. Aşırı zor bir meslek ve nasıl oldu biliyor musunuz? Saatlik bu arada tiplerle birlikte işte beş saat çalışıyordum, elli dolar oradan geliyordu. Abi günlük gelen tipler otuz dolar, kırk dolar, elli dolar. Yani günlük ben seksen dolar alıyordum. Max bir kere yüz doları falan görmüşümdür o toplam gelenlerle. Yalnızca tipleri kastetmiyorum yani. O aldığım yüz dolar işte beş saatlik çalışmamdan elli dolar geliyor. Bir de ekstradan otuz kırk dolar işte tipler geliyor. O sistemde şöyle oluyor. Size serverlarınız tip bırakıyor. Serverlar çok para kazanırken işte busserlar onun bir tık altında para kazanıyorlar ve biz mesela server olmak istediğim zaman da Amerika vatandaşı olmadığım için işte ben hani server yapmıyorum Amerika vatandaşı olmayanları demişti. Günlük işte seksen dolar alıyordum, tamam mı? Bunu işte beş ile çarpınca dört yüz dolar yapıyor haftalık. Hani ben sekiz yüz minimum alırım diye gidiyorum. dört yüz yaptı ve ev kirası abi yüz elli dolardı. O kadar sinirliyim ki bir anda samimiyete girdim. iki yüz elli dolar kalıyor bize yani. Hani cebime kalan harçlık iki yüz elli dolar abi. iki yüz elli dolar için ben niye gidiyorum Amerika'ya ki yani, Türkiye'de kalayım yatayım. iki yüz elli dolar kalınca ben direkt böyle sponsoruma dedim abi bu olmaz yani, bu işte yapamam ben. Benim üç hafta falan geçiyor, tamam mı? Benim hesabımda hala daha bin dolar yok. bin doları görmedim yani o iş yerinden ve çıkamıyorum. Çünkü siz bir sözleşme yaptığınız zaman işvereniniz minimum orada iki hafta mı üç hafta ne çalışmanızı istiyor. Hani böyle şey sanıyorlar. Diyorum ki ben para kazanamıyorum, istemiyorum burada çalışmak. Sponsorunuz da diyor ki işte sen şu anda orada alışma sürecindesin. Daha e, oturmamıştır hiçbir şey rayına. Birazcık daha süre ver falan dediği için maalesef çıkamadım işten ve bu benim en büyük kaybım oldu. Tavsiye bir buraya yazacağım ama siz de not olarak alın bu tavsiyemi. Kesinlikle ve kesinlikle Amerika'ya gitmeden önce Türkiye'deki eşleşme sürecinizde işvereninizle net ve net olarak çalışma saatinizi, ücretinizi, konaklamanızın ücretini, yani elinize net kalacak parayı hesaplayın. Eğer birbirleri arasında uçurum fark oluşuyorsa ve elinize benim gibi iki yüz dolarcık kalıyorsa kesinlikle o işe gitmeyin. Ek olarak da bir tavsiye daha vereyim. Konaklamanızın fotoğraflarını alın. Kaç kişi kalacaksınız, temiz bir yer mi, verdiğiniz paraya değecek mi? Bunları mutlaka ve mutlaka sorun. Hatta gittiğiniz yerde daha ucuz konaklama, daha alternatif çözümler bulmaya çalışın. O konuya da geleceğim. Ben çıktım buradan, tamam mı? Buradan çıkınca iki hafta boyunca beni beklettiler. Yani tabii ki de ben her gün para harcıyorum işte. Yemek yiyorum, şunu yapıyorum, bunu ediyorum falan. otuz kırk dolarla benim her gün yani eksiye düşüyorum o iki hafta boyunca. Çok kötüydü. Ben o süreçte bir tane Deli'de iş buldum. Yani Deli'deki iş on yedi dolar veriyordu bana ve kırk saate anlaştım. Net on yedi dolardı bu arada o. Yani altı yüz seksen dolar para kazandım.
Ve böyle bir şöyle bir artım oldu. Ben size dedim ya arkadaşlar, bakın benim gittiğim bölgede kimle tanışsam burada başka konaklama yok, başka konaklama bulamayız, bilmem ne bilmem ne bir sürü şey söylüyorlardı. Ama ben kabul etmedim. Hayır, daha ucuz konaklama vardır, daha alternatif çözümü vardır. Kesinlikle ve kesinlikle isyankar olun. Kendinize güvenin ve daha alternatif yollara, alternatif konaklamalara, alternatif işlere mutlaka bakın. Yanınızdaki hayır abi ben bu bölgeye on yıldır geliyorum ya, İşte hiç öyle şeyler yok, olsaydı biz geçerdik diyen insanlara, ki bunu diyorlar, kulak asmayın ve gerçekten araştırın. Ve biz arkadaşımla birlikte araştırdık ve bedava konaklama bulduk. Mesela bunun delisi bize bedava verdi ve etrafımızdaki herkes konaklama yüz elli dolar bayılırken haftalık ki altı yüz dolar ya aylık altı yüz dolar kâra geçtim. üç ay çalışmanı düşün yani. bin sekiz yüz dolar kârdayım ben. Bir tane MacBook parası çıktı otomatik olarak yani. Bunu kesinlikle bunu da not alın. Alternatif ve ucuz konaklamalara gittiğiniz bölgelerde kesinlikle ve kesinlikle bakıyorsunuz eğer, eğer çok para kazanmak istiyorsanız. Sonrasında arkadaşlar ben bu çıktım delide başladım dedim ya, sadece deli var elimde ama hani altı yüz seksen dolar geliyor hani haftalık. Bu arada tax de var ve tax çok yüksek gerçekten. Yani mesela siz altı yüz dolar, altı yüz seksen dolar ya, benim elime beş yüz kırk falan geliyordu. Yani bunları da unutmayın. Gittiğiniz bölgedeki tax'lere de bakın. Montana'nın şöyle bir artısı var. Montana'da yediğiniz işte e, yemekten, kıyafetten falan filan vergi ödemiyorsunuz. E, ben bu deliye gittim. Çalışmaya başladım falan filan. Sonra ben otel işi buldum. Otel işinde şöyle bir eksisi var. Otel on beş dolar veriyordu saatlik ama otel işi çok kolaydı ve çok eğlenceliydi ve gerçekten beni çok geliştirdiğini düşünüyorum otelde çalışmanın. Hep de söyleyeceğim yani çok sevdim. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Eğer İngilizceniz iyiyse resepsiyonistlik kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bence Work and Travel'daki en kolay iş. Evet parası yüksek değil. Evet hani tipi yok, bir şey yok ama garanti, güvenlikli, İngilizcenizi bence çok daha geliştirebilir ve insanlarla tanışma ihtimalinizi çok arttırabilir bir meslek olduğunu düşünüyorum. Çok para kazanmak istiyorsanız bu meslek çok tavsiye etmem. Manevi olarak kazancı bu işin çok fazla vardı benim için. on beş dolara başladım. Şimdi burada işin çok değiştiği ve çok güzelleştiği şeyden bahsedeceğim. Ben yaklaşık iki hafta çalıştıktan sonra arkadaşıma dedik ki hani biz hani hep burada çalışmak istiyoruz. Burayı çok sevdik falan filan. İlk başta kadın bize overtime vermem dedi. Overtime bu arada fazla mesaiye kalmak demek oluyor bilmeyenler için. Çok para kazanmak istiyorsanız bu da işte size öteki bir madde olsun. Bunu da yazın. Overtime ya da tipli bir işe gitmek. Hani çok para kazanmanın en temel şeyi bu ikisi yani. Ya overtime alacaksın ya tipli işe gideceksin ya da yemek ve konaklaman bedava olacak. Yani bu üçü, üç faktörden bir tanesinin bedavaya getirdiğin takdirde Para kazanma ihtimalin üç aylık kısa bir süre içerisinde inanılmaz derecede artıyor. Hele tip zaten geçiyorum. Tip mükemmel bir şey. Tipli bir işe gidiyorsanız, hele ki günlük tiplere böyle benim gittiğim basırlık gibi değil de böyle hani iki yüz üç yüz dolara varıyorsa mükemmel bir iş. Kesinlikle bırakmayın onu. Ya da atıyorum işte tipli işe gidemediniz ama overtime veriyor. Benim yaptığım gibi on beş dolar alıyordum ama overtime'la saatlik bir buçuk katına çıkıyor ve bana kadın yaklaşık böyle bir, bir buçuk ay boyunca otuz saat daha overtime verdi. Yani ben otuz çarpı yirmi ikiden çalıştım bir buçuk ay boyunca ve yaklaşık haftalık kazancım bin dolar oluyordu tam net olaraktan. Bu arada onun konaklamasına geçtiğimde de haftalık elli demişlerdi ama bizden giderken para almadılar. Böyle bir artısı oldu. Bakın ben hem konaklamayı bedavaya getirdim hem overtime aldım. Tek eksim benim son bir, bir buçuk ayda bunları yapıyor olmam. Eğer bu üç aylık sürecimde yapsaydım net olarak bir on altı on yedi bin dolarla cebimde dönmüş olacaktım. Ama maalesef mümkün olmadı çünkü çok kötü işe gittim, değiştirmek zorunda kaldım. Yani uf, çok fazla şey oldu. Eğer detaylarını merak ediyorsanız belki ayrı bir videoda da onları anlatırım. Work and Travel sürecim boyunca yaklaşık bir on bin falan kazanmışımdır. Yani bu iki aylık sürecimde ve çok harcadım bu arada. Gerçekten çok fazla şey aldım. Laptopun vergilendirmesi yok. Gelen sorulara ithafen bunları cevaplıyorum. İşte aldığınız saatin, şuyun buyun hiçbir şeyin vergisi yok. Bu arada saat aldım Amerika'dan, unutmuşum onu. Videonun özeti arkadaşlar, on bin dolar kazandım Work and Travel sürecimde. O harcadığım E, eve harcadığım masraflar, orada yaptığım işte yemeği için falan onları saymıyorum. Onları sayarsak zaten on iki on üç falan buluyor herhalde. Ama eğer dediğim gibi en başından itibaren overtime'lı, işte konaklaması bedava olan bu işime yerleşseydim çok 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 daha iyi olacaktı benim için. Ama işte kader böyle olması gerekiyormuş diyelim. Ve bu yaz tekrardan oraya gitmeyeceğim. Çünkü Montana'yı ben hiç sevmedim. Ben hiç bana göre bir yerde çok kasvetli ve çok ne bileyim kapalı yani böyle bir dağın arasında böyle sıkışmış gibi hissettirdi bana. Ama belki bazı insanlar böyle doğa aşığı falansınız çok sevebilirsiniz. Çünkü giden insanlar çok seviyor. Yani daha doğrusu giden Amerikalılar. Ya belki de ben çok çalıştığım için de sevmemiş olabilirim. Bu da bir etken olabilir. Çünkü oraya giden insanlar tatile gidiyor. Ben oraya çalışmaya gidiyorum ve çok çalışıyorum. Günde on beş on altı saat çalışıyorum. Hani böyle bir hayatı olan bir insan bir yeri ne kadar sevebilir, o da soru işareti. Tavsiyeleri unutmayın. Amerika'ya erken gitmeyi unutmayın. İşinizi garantilemeyi unutmayın. Erkenden gidip patronunuzun gözüne girmeyi unutmayın. Overtime, fazla mesai sormayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beni motive ediyor kanala abone olup yorum yapmanız altına. Çekmemi istediğiniz videolar varsa da aşağıya yazarsınız. Sevinirim. Görüşürüz haftaya. Bay bay.